Ya Muheymin, Ya Aziz, koruma ve güç duası. Bazen hayatın yükleri, belirsizlikler ve korkular kalbimizi sıkıştırır. İşte tam o anlarda Ya Muheymin ve Ya Aziz esmalarıyla Allah'ın korumasına ve kudretine sığınabiliriz. Bu videonun sonunda kendini çok daha güvenli ve güçlü hissedeceksin. Ya Muheymin, her şeyi gözeten, koruyan, muhafaza eden. Ya Aziz, yenilmez, güçlü ve üstün kudret sahibi. Günde on bir defa Ya Muheymin, Ya Aziz zikri hem kalbini güvenle doldurur hem de ruhuna güç verir. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illa huvel azizul hakim. Meali, ondan başka ilah yoktur. O, üstün güç sahibidir ve her işi hikmetle yapandır. Ali İmran, altıncı ayetin son bölümü. Bu ayet, Allah'ın gücü ve hikmeti ile her şeyin güvence altında olduğunu hatırlatır. Şimdi duamızı yapalım, gönlümüz huzur bulsun. Allah'ım, bizi ve sevdiklerimizi her türlü kötülükten koru. Ya Muheymin, kalplerimizi ve evlerimizi güven içinde muhafaza et. Ya Aziz, bize güç ver. Karşımıza çıkan zorlukları senin kudretinle yenmemizi sağla. Ruhumuzu huzurla, bedenimizi emniyetle sar. Kendimizi senin sonsuz korumana teslim ediyoruz. Sen her şeye gücü yetensin. Amin. Bu video ile Allah'ın korumasını ve kudretini hayatına davet et. Videoyu beğen ve sevdiklerinle paylaş ki bu koruma kalkanı onları da sarsın. Yorumlara Ya Muheymin, Ya Aziz yaz, kalbin huzur bulsun. Kalpten Kalbe Şifa serisinin diğer bölümleri için kanala abone olmayı unutma. Kendini iyi hisset.